I'm Henrietta.
Isabella.
Petronella.
Kış filmi düşkünleri müjde, karlarla kaplı bir romantizmin kapılarını Chalet Girl'le açacaksınız. Çalışmak için lüks bir kayak merkezine yerleşen genç kızın snowboard yeteneğini ve patronunun yakışıklı oğlunu keşfetme hikayesi anlatılıyor. Filmin başrollerinde yetenekli gençler Felicity Jones, Ed Westwick ve Tamsin Egerton yer alıyor.
I play Kim Matthews, who is heroine of the film, who goes from working in a chicken shop in East Acton to doing incredible 360s in the air in the Alps of St.
Ben filmin etkin karakteri Londra'daki tavuk işini bırakıp buraya gelen Kim Matthews'u canlandırıyorum. Ve Alp Saint Anton'da hayatı tam 360 derece değişen o kızı.
Anton.
Total nightmare.
It's not like you've got to spend the next 4 months sharing a room with.
Oyuncuların bazıları film çekimlerinde kaymayı öğrenmiş.
You have.
I'm serious, babes. It's like she's never seen snow before. It's like she's from Africa or something.
<laughs> A chalet girl who can't ski.
That's classic. Tell me about it. Oh, later, babes.
A lot of snowboarding, a lot of pain, tears, just completely crushing my soul.
Fazlasıyla snowboard yaptım, acı, gözyaşıyla geçen günler. Evet, sanki ruhumu orada bıraktım ama sonunda snowboard'u öğrendim.
But eventually I managed to learn how to snowboard.
Skiing was great. In the beginning, I hated it.
Kaymak harikaydı.
I couldn't do it.
İlk başlarda nefret ettim, beceremedim, hatta bir örümceği andırıyordum.
I looked like a gangly spider and just didn't understand, just didn't understand it.
Ama sonraları biraz öğrenince evet, kaymayı çok sevdim.
And then when I finally got to grips with it, I loved it.
Felicity Jones, Ed Westwick, Tamsin Egerton, Sophia Bush, Bill Bailey, Brooke Shields, and Bill Nighy bring you a hilarious new comedy
Yönetmenliğini Phil Traill'in üstlendiği romantik komedide Brooke Shields ve Bill Nighy de rol alıyor. Chalet Girl, Şubat ayından itibaren Avrupa'da gösterimde olacak.
You're a natural.
about how far you need to go
Thought you said she hadn't been in the mountains before.
She hadn't.
to conquer your fears and enjoy the ride. Chalet Girl.
I'll put the photos on Facebook.
Poke me.